Bu meseleyi görmezden gelemeyiz. Niye? Çok önemli, çok kritik. Duymayanlar, bilmeyenler varsa duysunlar, bilsinler lütfen. Öncelikle şu sözü sizler iyi hatırlarsınız. Türkiye'nin, daha doğrusu Türkiye'de huzur ve güvenin sigortası Diyarbakır'dır. Bunu kim söylemişti? Rahmetli Gaffar Okan. Peki niye Gaffar Okan'dan bahsediyoruz? Onu sadece anmak için değil. Yani öyle bir şey yapıldı ki, evet mecliste mi? Doğru, mecliste. Vekil aldı mı? Aldı. AK Parti listelerinden bir de aday gösterildi Hüdapar. Kendileri şunu söylüyor. Şeriat tartışılabilir, federasyon sistemi, eyalet sistemi tartışılmalıdır diyor. Tartışılabilir olmalıdır diyor. Anayasanın ilk dört maddesiyle sorumlu olduklarını ifade ediyorlar. Hal böyleyken ne oldu? Bir diğer bakın, bir diğer adım ve kimse buna da karşı çıkabiliyor mu dediğinizde çıkamıyor. Adaylarını gösteriyorlar. Ne alakası var Gaffar Okan cinayetiyle diye soranlar için hemen hemen aktaracağım. Hüdapar, Gaffar Okan cinayeti davasında Hizbullah üyeliğiyle yargılanan Ali Bilmez'i Diyarbakır'da, bakın Diyarbakır'da Bismil'de belediye başkan adayı olarak açıkladı. Bilmeyenler için gençler, yeni nesil, şöyle bir hatırlatayım, o detayları hatırlatayım. Çünkü konuklarımız hakimler biliyorum. Partinin aday gösterdiği, bu Hüdapar'ın aday gösterdiği Bilmez'in ismi beş polis memuruyla birlikte öldürülen dönemin Diyarbakır Emniyet Müdürü Gaffar Okan'a suikast iddianamesinde geçiyor ve Hizbullah tarafından öldürülen Okan cinayetinde Hizbullah üyeliğinden tutukluydu bu isim. Yargılanmıştı, tutuklu yargılanmıştı Ali Bilmez ve hakkında on beş yıla kadar da hapis istenmişti. İddianamede tabii şunu da belirtelim, T C K'nın yüz altmış sekize iki değil mi? Ee, Sayın
Etkin pişmanlık.
Örgüt.
avukatımız, evet, maddesi uyarınca on beşer
Örgüt.
Örgüt değil, etkin
yıl
yüz altmış sekiz
pişmanlık.
hapis cezası istenmiş.
eski Ceza Kanunu yüz altmış sekiz.
Yok, hapis cezası istenmenin kanunu söylüyorum.
Devlet aleyhine kurulan örgüt yüz altmış sekiz.
Evet, sonraki süreci siz de aktarırsınız, nasıl dışarı çıktı, ne oldu, ne bitti ama yani hani dem diyoruz, görüştüler, açık şeffaf görüşüyorlar, şöyledir böyledir. E Hüdapar bakın aday gösterebiliyor. Buna kimse M H P'den karşı çıkan oldu mu?